كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ayet okuyoruz. Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayru ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi biz Müslümanlara zimmetledi. Bu ayeti defalarca okuduk. Senelerdir okuyoruz. Ama amel konusunda sıfırız. Müslüman taklitçi olacak. Müslüman taklit yapacak. Müslüman kimi taklit edecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taklit edecek. Arkadaşlar bundan utanmayın. Bundan çekinmeyin. Taklit sünnettir. Taklit sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taklit edeceğiz. Ona benzeyeceğiz. 50 kere söyledik. 1000 kere söyledik. Ama bugün taklit konusunda hep başkalarını tercih ediyoruz. Hep yabancıları tercih ediyoruz. Futbolcu, topçu, rockçı, bilmem neci. Birilerine benzeyin arkadaşlar. Bir aleme benzeyin. Bak yine örneği Efendi Hazretlerinden vereceğim. Cübbeli Ahmet Hoca diyor ki ben diyor Efendi Hazretlerini öyle taklit ediyorum ki diyor, bak iyi dinle burayı. O kadar çok taklit ediyorum ki diyor. Eski zaman tabii. Ben sohbet verdiğim zaman diyor içeride diyor zannediyorlar ki Efendi Hazretleri sohbet veriyor. Şaka değil bu ha. Sesimi dahi ona benzetiyordum diyor. Efendi Hazretleri'ne benzetiyormuş. Zaten kılık kıyafet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama Cübbeli Ahmet Hoca ne diyor? Ben sesimi dahi diyor Mahmud Efendi Hazretleri'ne benzetiyordum. Niye? Allah dostu. Allah dostu. Ya 400 ulema tarafından asrın müceddidi seçildi. Ya kimi taklit edeceksin? Elhamdülillah. Sakalıyla, cübbesiyle, takkesiyle gezen Müslüman da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taklit ediyor. Arkadaşlar ben bundan gocunmam. Hani riya olsun ne demiyorum. Bana da elhamdülillah çakma cübbeli diyorlar. Olsun çakma da olsa cübbeliyiz yani. Elhamdülillah. Geçen köye gittim. Sen de ikinci cübbeli oldun başıma. Elhamdülillah dedim. Ne diyeceğim? Vallahi ya. Hoşuma gitti. Bir yerin imamıymış. İmam mı dedi? Biri mi dedi bana dedi. Çakma cübbeli dedim. Aynen böyle abartmıyorum ha. Çakma cübbeli dedim. Elhamdülillah. Dedim en azından ben cübbeli Ahmet Hoca'ya benziyorum yani. Hani sözümüzle, hareketlerimizle misal. Benzerim. Niye benzemeyeyim kardeşim ya? Bugün burada bir yabancı artiste benzesek daha mı iyi? He? Daha mı iyi? Ben size soruyorum ya. Ya bugün sen kendini bir cavura benzetsen ne olacak? El mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis. Onunla beraber cehenneme yuvarlanacaksın.
Abi bu Justin Bieber mıdır nedir gördünüz mü? Arkadaşlar bana attı akşamüstü, onu orada gördüm. Konserine bildiğin başörtüyle çıkmış. Şaka değil ha. Bildiğin bu hani babaanne modeli diyorlar. Babaanne modeli. Yani şuradan bağlıyor, buradan alttan düğüm yapıyor. Bildiğin başörtü takmış abi. Babaanne modeli başörtü takmış, burada konser veriyor. Gözünde de gözlük. Ya açın açın internette bakın ya. Justin Bieber başörtü yazın. Direkt çıkıyor. Şaşırdım, şoka girdim lan dedim ne yapıyor bu? Başörtüyle sen çık bir saat konser yap. Şimdi arkadaş, peki bunun peşinden giden binlerce Türk yok mu? He? Müslüman yok mu? Ya buna ölüyorlar ya. Ya bu adam Türkiye'ye geldi. Bunu daha önce söyledik. Havalimanında kızlar Justin yapıyor. Justin ilk röportajını biliyor musun? Türk kızları diyor keçi gibi kokuyor. Ah. Abi yani sen Justin diyorsun. Adam sana leş gibi kokuyorsun diyor. Allah Allah. Ölürüm Justin. Adam Nihat Hatipoğlu'na mı sormuştu? Hocam duvarda Justin Bieber posteri var, günah mı? Tövbe estağfurullah. Hareketlere bak. İşsiz. Ulan desene duvarımda 5'e 5 salavat var. Hocam onu 10'u 10 yapsam olur mu desene. He? Duvar boydan boya Metin Ali Feyyaz bilmem ne Beşiktaş Galatasaray her taraf. Alex de Souza sen gittin Fenerbahçe şampiyon olamadı diyor. <laughs> Neyse oraya çok girmeyelim. Abi ne kadar boş muhabbetler. Kur'an nerede? He? Kur'an? Tozlu raflarda. Tozlu rafta Kur'an. He, yabancıya, gavura, popçuya, topçuya özenmek. Abi biraz modern de ama biraz şimdi onlara da benzemek lazım. Allah Celle Celle diyor. Estaizu billah bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. De ki ey Habibim, eğer onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa sana tabi olsunlar. Sana benzesinler. Allah da onları affetsin. Günahlarını bağışlasın. Günahların bağışlanmasını istiyorsan Efendimiz'e benzeyeceksin. O takkeyi takacaksın. Amerikan tıraşı olmayacaksın. Kot pantolon giymeyeceksin. 50 kere söyledik. Hemen altına gelen yorum bu. Kot pantolon giydik sen de bizi gavur mu yaptın? Ne? Hareketlere bak. Ya yorum yazarken böyle yazıyor yani. Öyle hani ben öyle okuyorum. Ben dedim ki arkadaşlar kot pantolon dedik. Müslüman kıyafet değil. Kimse kusura bakmasın. Gavur olmaz. Ama Müslüman kıyafet değil. Bol giyeceğim. Bol. Şalvar giy, kumaş giy, keten giy. Ama muhalefet et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tırnak keserken bile Yahudilere muhalefet etmiş. Oruçta bile muhalefet etmiş ya. Yahudiler aşure gününde bir gün oruç tutuyor. Arkadaşlar bak unutmayın. Yahudiler aşure gününde bir gün oruç tutar. Sırf onlar bir gün oruç tutuyor diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 2 gün oruç tuttu ya. Sen saçın Amerikan, gömleğin Fransız, donun İtalyan. He? Yalan mı arkadaşlar? Yalansa yalan diyeyim be. Hepinizin, hepiniz demeyeyim de çoğunuzun markası ne? Loft, Gucci, Lacoste, Pacoste, Cheetos, Doritos bir şeyler var işte. Saçma sapan şeyler.
O kadar para verdik, ben bunu atamam diyor. Ben onu paspas yaparım. Atacaksın. Bak ben sana bir söyleyeyim mi? Gerçekten samimiyetle söylüyorum. O kaliteli, o pahalı pantolonu at, yer bezi yap. Bak Allah Celle Celaluhu sana nasıl şalvar nasip ediyor. Ama adam şalvar istemiyor ki, sıkıntı orada işte. Adamda şalvar niyeti yok. Şalvar niyeti olsa zaten çıkartacak da yok. Allah başta bana sonra tevfiğe selamet versin. Amin. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ebu Bekir nasıl Hazreti Ebu Bekir oldu biliyor musunuz? Bak Ebu Bekir de Hazreti Ebu Bekir oldu. Niye? Taklit etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taklit etti. Bakın dışarıdan mesela insanlar fevç fevç gidiyor, Müslüman olmaya geliyor. Gelenlerin hepsi Hazreti Ebu Bekir'i peygamber zannediyor biliyor musunuz? O kadar benzetiyordu kendine. Bak sahabiler mesela topluluk halinde gezdiği zaman hepsi aynı. Hepsi saçı, sakalı, kıyafeti, sarığı, cübbesi birebir. Kime benziyorlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Peki Ebu Cehil, Ebul Hakem'di. Nasıl Ebu Cehil oldu? Hikmet'in babasıydı ya. Ebu Cehil'in lakabı Ebul Hakem. Hikmet'in babası. Ne oldu? Ebu Cehil, cehaletin babası oldu. Niye? Taklit etmedi. Ya. Ebu Cehil, Peygamber Efendimiz'i taklit etmedi diye Ebu Cehil oldu. Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir oldu. Radiyallahu anh. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. Evet arkadaşlar. Bunlar önemli mesele.